Evet, artık her pazar video. Unutmayın. Şuraya yazıyorum. Her pazar. Tam şurada. Ya da şurada bir, bir şurada biraz yer yapalım. Şurada.
Arda her pazar video yapacaktı. O videolar nerede Arda?
Evet. Uzun zaman beklediniz o videoyu. Mikrofon burada. Ve bugün o video geliyor. Arkadaşlar biliyorum uzun zaman video yapmadım. Ama bugün o video geliyor. Arkadaşlar yaklaşık ne çok arkadaşlar dedim ya. Yaklaşık yaz yaz başın en son yaz başı yaptım galiba video. Evet. Niye niye iyi video yapmadım dersiniz? Çok tuhaf bir video. Olsun. Niye video yapmadım dersiniz? Büyük bir ihtimal görüyorsunuz. Şu saça bakın. Görüyor musunuz? Büyük bir fark. Şuradaki şeye bakın ya da şurada. Ve şimdiki halime bakın. Topa benziyorum. Evet. İkinci şeyim video fikrim yok. O yüzden şu an bu videoyu yapıyorum. Yoksa başka bir video yapardım. O yüzden lütfen yorumlara, şurada yorumlar biliyorum. Ee, lütfen yazın. Arda şunu yap, şunu yap. Büyük bir ihtimal yaparım. Vlog haricinde her şeyi yapıyorum yaklaşık. Çünkü vlog yapamıyorum. Vlog kanalı değilim ben. Aynen tipim uymuyor zaten. Şu tipe bak. Arkadaşlar ne diyecektim? Aynen. Üçüncü neden hiç şeyim yok, zamanım yoktu. Şimdi korona geldi. Hayır, korona vardı da. İşte okulda okul kapandı. Viyana'da daha doğrusu Türkiye'de zaten kapalı. Ama Türkiye'de kapa işte bu amına ne diyorum ya ben? Arkadaşlar kısa kısa bu ne lan, sinek mi? Sikerim. Tövbe. Umarım annem görmedi. Anne biliyorsun ben iyi bir çocuğum. Sinek var orada. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz tipimi. Bu tiple beni görmek istemiyorsunuz burada büyük bir ihtimal. O yüzden artık videolar daha çok olacak umarım. Video bu kadar yani. Evet, başka bir şey var mı? Bak Beşiktaş. Görüyor musunuz? Bana olmuyor ama çünkü büyüklü M. Yani medium. Bana olmaz. Arkadaşlar video bu kadar. Çok saçma bir videoydu. Büyük bir ihtimal bakmazsınız. Bakar insan geçiyor. Bana. Arkadaşlar bu arada teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hala kanalım büyüyor. Yani galiba bin dört yüz elli mi ne olduk? En son videom da iki bini geçti. O yüzden teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar bunun için. Ve umarım beni devam izlersiniz. Evet buydu. <laughs> Çok saçma bir video. Arkadaşlar ısıtıyorum. Hadi görüşürüz. Ananı kırıyorum.
She said, do you love me? I tell her only partly.
Ana elimi...
I only love my bed and my mama.
Tamam, video bu kadar.
I'm sorry. fifty dub, I even got it tatted on me. eighty-one, they'll bring the crashers to the party. And you know me. Turn her